Avcılarda bir depodan söz etti. Ama yerini bilmiyor. Kendisi hiç gitmemiş. Şoförden duymuş.
Yani adres falan yok elimizde.
Maalesef yok abi. O çocuk da benim gibi sadece kumarhanede çalışan biri. Kendi adamlarından değil yani.
Avcılarda bir depo, sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Büyük bir ihtimalle Mehmet'i götürdükleri depodur orası. Allah bilir nerede.
O adresi bulmanın bir yolu olmalı. Gözünü depoya girince mi açtılar lan? He?
Evet, arabadan indirdiler. İçeri girince göz bağını açtılar. Hiçbir şey göremedim.
Bilgi alabileceğimiz başka kimse yok mu?
Yok. İpler çoktan koptu Meral'le. Bizim adamlar onunla çalışmayı reddettiler.
Bir yolu vardır arkadaşlar.
Buluruz buluruz. İyi düşünmek lazım.
Bir kelek olmaz değil mi Seyfi? Bak sana güvendik, ateşe atma bizi.
Dalga mı geçiyorsun Faruk? Biz bu işin içinde büyüdük. Bunu gerçeğinden ayırt edebilecek baba yiğit varsa çıksın karşıma. Zarfta da arabanın kağıtları var, tamam mı? Benimle işim bitti mi?
Eyvallah. Bitti. Konuştuğumuz gibi.
Hadi yolunuz açık olsun. Bir sorun olursa arayın beni. Bulgaristan'da da adamlarımız var.
Eyvallah.
Avcılardaki muhtarlıklara sorsak bilirler mi acaba?
Yok abi. Avcılar koskoca yer. Orada depodan bol ne var?
Bu Meral'in bütün mal varlığı Kemal abi de değil mi?
Öyle.
Baktınız mı zarfta ne var?
Bakmadık Yılmaz. Rahmetli aldığı gibi kasaya attı zarfı. Sadece tekstil hisselerini senin için ayrı bir yere koydu. Sen istememişsin filan. Hepsi kasada duruyor.
Kasanın şifresini biliyor musun Aynalı?
Biliyorum tabii.
O zaman hemen aç. Ya aç şunu.
Nesine bakacağız anlamadım.
Meral'in kağıtlar arasında bu deponun tapusu olamaz mı?
Yine çalıştırdın Tori'yi.
Ne yapalım, sizden hayır yok.
Bu bir dükkan tapusu. Şehir merkezinde bir bina.
Bayağı dünyalığı varmış.
Olmaz mı Salih? Meral babadan kalanları talan etmeseydi yedi sülalesine yeterdi.
Bu ne?
Bir arsa tapusu avcılarda.
Hadi bakalım Mehmet. Gözün açık bulabilecek misin bakalım şu meşhur depoyu?
Buluruz abi.
Yemek hazır. Önce hanginiz geliyor?
Önce sen git, ben daha acıkmadım.
İyi o zaman.
Olmuş zaten.
İçeride bir oda daha var. Çok yakın zamanda kullanılmış gibi.
Sanki aceleyle çıkılmış. Her şey bir tarafa dağılmış.
Bizim geleceğimizi anlamış olamazlar.
Bence bir an önce buralardan kaçmaları gerekiyordu. Cinayet söz konusu.
O zaman bunlar yurt dışına çıkıyor olmasın?
Komiser Sinan'a haber verelim. Elimizden kaçırırsak kendimi hiç affetmem. İyi günler. Ben komiser Sinan'la görüşecektim. Sinan Bey, ben Ekrem. Kemal Bey'in... Evet. Şimdi biz aradığınız şahıslara ait bir depo bulduk. Ama kendileri burada değil. Büyük bir ihtimalle kaçmak üzereler.
Tamam Sinan Bey, haberleşiriz. Sınırlara eşkal verilmiş zaten, daha sıkı önlem alacaklar.
Sahte pasaport kullanıyorlar tabii. Kim yapar bu işi?
Sahteciler. Eskilerden tanıdığım bir sahteci var. Meral de ona gitmiş olabilir. Seyfi.
O zaman Seyfi'yi bir ziyaret edelim.
Hadi vakit kaybetmeyelim.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.